Merhaba, bugün size NotebookLM'den bahsedeceğim. NotebookLM, Google Research Labs yani araştırma laboratuvarının Google'ın çıkardığı bir üründü. Eric Schmidt'in de hatta Google'ın eski CEO'sunun da bunun içinde kendi hissesi var ve kendisi de bu projenin içinde. Bu ürün bize ne sağlıyor? Herhangi bir konu üzerinde daha fazla yoğunlaşmamızı, soru cevaplarla o konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olmamızı bir büyük dil modeline benziyor ama daha fazla böyle o konuyla derinleşmek istediğiniz zaman kullandığınız bir ürün gibi ve podcast üretebiliyorsunuz. Daha evvelden sadece İngilizce üretiyordu. Şimdi artık Türkçe de üretebiliyor. NotebookLM google.com'a girdiğinizde Google Drive'dan doküman, bir prezentasyon, bir sunum ya da bir web sitesi ya da YouTube'dan bir link ya da bir yazınız var. Onunla ilgili ya da yazılar ya da mesela bir eğitim alıyorsunuz. Eğitim kitaplarınız var, PDF'ler. Yükleyin buraya. Daha sonra mesela burada sizi çalıştırmasını isteyin. Bölüm bölüm sizi çalıştırsın. Ya da YouTube'da mesela Bloomberg Originals'ta en son Emily Chang'in bir bölümü var. Bu bölümde OpenAI'nin Stargate'ine gidiyor. Nasıl bir yer olduğunu görüyor. İşte Sam Altman'la konuşuyor. Devasa bir yer ve ne kadar fazla enerji üretilecek. Bununla ilgili akademisyen ve ilgili kişilerle görüşüyor. Gelin şimdi mesela bu bölümü diyelim ki ben izledim ve üzerine biraz daha işte not çıkardım ama biraz daha üzerine derinleşmek istiyorum. Ya da izlemedim ve özet çıkmasını istiyorum ki genelde de daha fazla öyle oluyor. Ama bir kitabı okumak ya da bir filmi izlemekle onun özetini sahip olmak arasında gerçekten büyük fark var. Ben kendi NotebookLM'mi Türkçe yaptım. Nereden Türkçe yaptığımı da göstereceğim şimdi size. Create New'a geldiğinizde buradan Docs, Slides, Website, YouTube ve buradan YouTube linkini girdim ve Insert'e bastım. Daha sonra kendi bir başlık verdi ve ben bu settings'e geldiğimde Output Language yani çıktı dili olarak Türkçeyi seçmiştim. Daha evvel yoktu bu. İki kişinin olduğu bir podcast mesela yapabiliyor. İstersen burada konuşacakları konuyu biraz daha özelleştirebiliyorum. Mesela şöyle diyeyim. Sam Altman'ın konuşmalarına ilişkin bir podcast olsun. Derinlemesine tartışın. Ve bununla ilgili bana şimdi bir podcast oluşturacak. Şimdi ne diyor? Metin, OpenAI, SoftBank ve Oracle'ın Texas'ta yapımına başladığı, altyapısına en az 500 milyar dolar yatırım yapacak devasa bir veri merkezi olan Stargate'i ele alıyor. Bu proje yapay zeka devrimini desteklemek için bugüne kadarki en büyük altyapı inşalarından biri olarak tanımlanıyor. Metin diyor ama videodan bahsediyoruz aslında. Video ayrıca yapay zeka veri merkezlerinin enerji ve su kullanımı gibi çevresel etkileriyle birlikte projelerin Amerikan ekonomisi ve yerel topluluklar üzerindeki potansiyel iş ve gelir etkileri gibi konulara da değiniyor. Son olarak küresel teknoloji rekabeti ve yapay zeka geliştirmenin geleceği hakkında belirsizlikler ve riskler de tartışılıyor. Mesela mind map, add note Gibi şeyler var. Burada mesela study guide var. Yani bu konuyu mesela çalışmak istiyorsak nasıl çalışacağımızı bize veriyor. Bununla ilgili mesela bir şimdi çalışma haritası çıkartacak. Açalım mesela. Kısa cevap sorular. Stargate projesi nedir? Neden Stargate projesi Ludicrous Speed olarak adlandırıldı? Stargate'in inşa edildiği bölge nedir? Neden orası seçilmiş? Yeni nesil veri merkezleri arasındaki temel fark ne? Gibi burada bize soru cevap bütün konuyu açıklıyor. Mesela anahtar terimler sözcüğü yapıyor. Stargate, AI altyapısı, veri merkezi, GPU, CPU, AGI gibi gibi bize mesela burada yine çalışmak için bir alan tanıyor. Briefing document, FAQ ve timeline. Hepsine mesela bakalım neler vereceğini. Mind map var. Bir de burada bakın soru cevap LLM şeklinde bir chatbot şeklinde neler yapabileceğimizi, nasıl konuşmalar yapabileceğimizi gösteriyor. Mesela diyor ki yapay zeka altyapısının inşası, finansmanı ve riskleri nelerdir? Stargate projesinin yerel ekonomiler ve çevre üzerindeki etkileri nelerdir? Gibi ama biz burada farklı bir mesela Sam yine Altman'ın konuşmasında değindiği konular nelerdir diyeyim. Burada baktığımız zaman da bütün Stargate projesiyle ilgili özetini çıkartıyor ve okuyor videoyu. Videonun içindeki transkripti okuyor aslında ve onun sayesinde bir fikri oluyor. Sam Altman'ın konuşmasına değindiği şeyler. Mesela iş değişiklikleriyle ilgili ne diyor? Yapay zekanın birçok işi değiştireceğini, bazılarını yok edeceğini ve birçok yenisini yaratacağını, bunun teknolojik gelişmenin doğal bir sonucu olduğunu ifade ediyor. İnsanların insansı robotlar anına henüz hazır olmadığını ve bunun iş değişikliklerinin etkisini daha somut hale getireceğini öngörüyor. Etkiler hakkında her zaman dürüst olmaya çalıştıklarını belirtmiş. Geleceği tahmin etme konusunda da yapay zekanın geleceğini tahmin etmenin zor olduğunu kabul etmiş. Bu yapay zeka solucan deliğinin diğer tarafına ne olduğunu bilmediğini söylüyor. Biraz singularity'ye değinmiş gibi. Genel olarak net bir iyilik, yukarı ve sağa doğru bir gidişat beklediğini ancak bazı dalgalanmalar olabileceğini düşünüyor. Yapay zeka patlamasının süresini de büyük şirketlerin uzun vadeli yatırımlarına bakıldığında mevcut yapay zeka patlamasının epey bir süre devam edeceğini söylüyor. Buradaki işaretli olan sayılarsa nerelerden bu konuşmaları aldığını gösteriyor. Bir kaynak haritası olarak. Mesela Time Cap of the Video diyeyim. Yapay zeka mega projeleri ve Stargate. Onunla ilgili mesela bize bir timeline vermiş. Timeline nedir diye baktığımızda o timeline o. Mind map yani beyin haritası dediğimizde de bölmüş konuları. Stargate Mega Factory, Proje Stargate nedir? Infrastructure and Details yani altyapının detayları. 400 bin çip mesela diyor. Sonra ona gidiyorum ve onunla ilgili bana haberleri ve bilgileri veriyor. 360 derece ve hatta 3 boyutlu bir bağlam veriyor bize. Bu neydi? Notlar kısmıydı. Belgenin özeti gibidir diyor. Burada mesela belgenin özetini vermiş. Sıkça sorulan sorular FAQ'da onlardı. Proje nedir? Şu anki durumu ne? Yapay zeka yarışının bir parçası mı gibi burada da yine konuları görebiliyoruz. Gelin şimdi magazinsel olan tarafa şu podcast'i dinleyelim şimdi.
Hoş geldin. Bugün gündemimiz oldukça büyük. Sam Altman'ın vizyonu ve OpenAI'nın bu akıllara durgunluk veren Stargate projesi.
Evet, selamlar. Kaynağımız da sağlam Bloomberg Originals'ın videosu, Altman ve kilit isimlerle röportajlar var.
Aynen. Görevimiz ne peki? Bu devasa, yani 500 milyar dolarlık bir yapay zeka altyapı hamlesinden bahsediyoruz. Hatta insanlık tarihindeki en büyük altyapı inşası diyenler var.
O kadar iddialı.
Bunun arkasındaki düşünceyi, ölçeği, zorlukları ve tabii Altman'ın gelecek vizyonunu senin için biraz deşelim diyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Zaten Stargate ismi bile hani başlı başına bir merak uyandırıyor. Neden bu kadar devasa bir şeye ihtiyaç duyuyorlar? Oradan girelim istersen.
Tamamdır. Altman ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki başta biz sadece modelleri eğitmek için ne kadar işlem gücü lazım onu hesaplıyorduk.
Mantıklı.
Ama sonra ChatGPT bir patladı. Asıl büyük ihtiyaç insanların bunun ne kadar
Gibi. Pek çok konuyla alakalı mesela özelleştirip birden fazla podcast yaratamıyoruz. Mesela beğenmediniz, tekrar burada silip yeniden dilerseniz bütün konuyla alakalı herhangi bir veri vermeden, yani kendinize göre kişiselleştirmeden de üretebilirsiniz ya da yine kişiselleştirebilirsiniz. Dilerseniz başka videolar da mesela ya da başka dokümanlar da mesela buraya ekleyip, atıyorum şimdi Sam Altman'ı konuşuyoruz. Stargate projesiyle ilgili bütün buraya dokümanları da koyup sonra hepsiyle ilgili bir analiz de yaptırabilirim. Burası gerçekten çok iyi bir çalışma alanı. Bir konu hakkında daha fazla bilgi istediğimde, kendimi çalıştırmak istediğimde de en çok kullandığım yerlerden bir tanesi.
Kod adı Stargate.
Evet, Stargate. Belki ilk kez duyuyorsunuz ama muhtemelen gelecekte çok konuşacağız bunu.
Aynen öyle. OpenAI, SoftBank, Oracle gibi dev isimler var işin içinde. Ve yüz milyarlarca dolarlık bir yatırım konuşuluyor.
Hem de ne yatırım, yapay zeka devrimini besleyecek hani bir tür süper bilgisayar ve veri merkezi kompleksi bu.
Peki neden şimdi? Neden bu kadar devasa bir şey ve hani bunun sizin için anlamı ne olabilir? Gelin biraz daha yakından bakalım.
Şimdi aktarılan bilgilere göre bu proje sıradan bir veri merkezi inşaatından çok daha fazlası aslında.
Öyle mi?
Evet, hatta bazı kaynaklar bunu insanlık tarihinin en büyük altyapı projelerinden biri olarak görüyor. Yani asıl amaç burada yapay zekanın, özellikle de bir sonraki adım denen yapay genel zekanın.
AGI yani.
Evet, AGI, insan gibi düşünen, öğrenebilen sistemlerin gelişimini hızlandıracak muazzam bir hesaplama gücü yaratmak.
Kaynaklara göre işin ilk adımı Texas, Abilene'de başlamış bile. Project Ludicrous adıyla.
Ludicrous yani çılgın. İsmi bile iddialı.
Kesinlikle.
Bu da herhangi bir kişiselleştirme yapmadan sadece konuyu verip podcast'i oluşturduğumuzda çıkan sonuç. AGI'yi doğru telaffuz edemiyor.
İngilizce bölgeleri mesela kelimeleri doğru telaffuz edemediğini gördük. Dilersek bu arada şu sağ taraf üstteki kısma da girip yine nasıl bize veriler versin, daha analist gibi mi davransın, konuşma stili daha bir rehber gibi mi olsun ya da verdiği cevaplar daha uzun ya da daha kısa mı olsun gibi ya da kendimize göre seçebiliyoruz. Eğer hani kullanmadıysanız muhakkak kullanmanızı daha evvel de size tavsiye etmiştim. Şimdi de en son yine gördüğüm kadarıyla bayağı ilgi çekiyor. Özellikle Türkçe podcast'in de gelmesiyle şimdi dünyada bu podcast'leri alıyorlar, sitelere, uygulamalara koymaya başladılar. Hiç kimse herhangi bir podcast çekmeden böyle ikili podcast'leri yayınlıyorlar. Bunlar mesela izlenir mi, dinlenir mi? Baktığımız zaman gerçekten eğiliyor, duraksıyor. Bazı yerlerde sentetik olduğu anlaşılıyor. Özellikle kadının ama erkek bence çok çok iyi. Mesela dinler misiniz? Ya da bu sesleri şimdi duydunuz. İki tane default sesi var. Ses değiştiremiyoruz. Uzaklaşır mısınız yoksa yine de dinler misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle bir ürün tanıtımı yapayım istedim. Yaz boyunca bir yaz okulu tadında kıvamında size uygulamaları, yapay zeka nasıl kullanılıyor, hangi uygulamalar var, hangi uygulamaları neler için kullanalım, bu konuda da sizi desteklemeye devam edeceğim. Hem kendi kanalımda hem de Nuvem üzerinden de desteklerimizi ekip arkadaşlarımla beraber sürdürüyor olacağız diyorum. Umarım siz de denersiniz ve hoşunuza gider. Önemli olan bu dönemde olabildiğince korkmadan yapay zeka ile olan ilişkimizi artırmak, bu anlamda da olabildiğince denemek. Denemek ve yanılmak. Hem kendimi de geliştiriyorum bir yandan sizinle beraber, hem size de yol göstermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın.